Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi bugün bu on K parayla kutu açacağız. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir karakterim yok sayılır yani. yedi karakterim var. İnşallah güzel karakterler çıkar. Çünkü bayağı bir boost harcadım bunun için. Bayağı bir günlerde kastım sizin için. Bu videolar için yani. Large lazer kameraman. Ee, işimizi görür. Ben onu istiyordum. Şimdi buna basalım. Ve açmaya başlayalım bebeğim. Geç geç geç. Epic'i de geç. Açtım. Güzel. Epic yakaladık ama. Mythic! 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 Açmaya devam edelim. Mythic. Oha! Mythic. Legendary işimizi görür. Bir tane daha Mythic çıkar mı? İki Mythic çıkması da bayağı iyi vallahi. Bayağı iyi oldu benim için. Large lazer kameraman çıktı. Oğlum ben şok. Ben şok şu an. Oğlum ben şok şu an. Ben şok. Ben şok. Large lazer kameraman geldi. Arkadaşlar inanamıyorum. Oha. Large lazer kameraman geldi. Çok şaka gibi şu an. Oha. Değdi bu arada. Değdi bu arada. Mitik çıkardık. Mitik çıkardık. Çok güzel oldu. Şunları alalım. Arkadaşlar çok heyecanlandım ben. Ee, bir sakinleşmem lazım. Vallahi vallahi billahi. Mitik çıkardık. Artık sonunca yani hedefime ulaştım. Gördüğünüz gibi hedefime ulaştım. Arkadaşlar siz de istiyorsanız yani para kasını açmaya başlayın. Teşekkür ederim. Videodasın. Videodasın. Videodasın.
Vallahi bayağı iyi oldu benim için var ya. Bak video like atın. Video like atın. Abone olun evet. Arkadaşlar. Bak var ya bunları çekilişi koyarız oğlum. Bu iki legendary'yi çekilişi koyacağız arkadaşlar. Kesinlikle abone olun, like atın. Kazanana vereceğiz bunu. Bir tane, bir tanesini çekiliş yapabiliriz. Yani sizin için kırmam. Sizi kırmam. Bu arkadaşım da benden. Arkadaşım sayılır. Yani. Bana bana abone olacakmış. otuz aboneye doğru gidiyoruz.
Nasıl anlamadım yani. Neyse, ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar.